Evet, Kasımpaşa Fenerbahçe. Hatta tam tersi. Fenerbahçe Kasımpaşa. <laughs>
Valla Fenerbahçe'nin oturmuş bir oyunu var. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı bence çok rahat yenecek. Bu oyunla ben Galatasaraylı olmama rağmen biz de yenebileceklerini düşünüyorum. Çünkü bizim oturan bir oyunumuz yok.
Ben de.
Fenerbahçe oturtmuş. Fenerbahçe 4-0 kazanacak diyorum.
Ömer'cim sen konuş, sonra ben konuşacağım.
Ben sadece şunu bir açıklama getirmek istiyorum. Çok fazla holiganlıktan gözleri dönmüş yazanlar vardı. Ben videonun tamamını izlemelerini istiyorum. Hani biz çok holigan olduğumuzu düşünmüyorum yani.
Evet.
Tamam. Tahmin.
Tahmin olarak 3-0 Fener kazanır, rahat olur.
Erdem abi. Bir sadece skor ver yeter.
Skor olarak inşallah Fenerbahçe öncelikle yenilir. 2-2 diyorum.
Emre abi.
3-1 alır diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Çünkü kadrosu çok güçlü.
Ben de 2-0, ben de 2-0 Fenerbahçe diyorum ama inşallah Fenerbahçe yenilir. İşimize gelen o.
Hayırdır lan 5-0 demedin.
Aklıma geldi de sonra 2-0 diyeyim de. <laughs> Maçtayız.
Bir tanesi bana ne biliyor musun? O şişko ne dedim?
Hadi oğlum dur!
Hadi lan.
Dur oğlum, bırak şişkoymuş.
Hadi lan Costa! Allah seni kahretmesin ya.
Oo, gol gol!
Penaltı, penaltı.
Gol oğlum. Penaltı değil, dışarıda dışarıda. Lan nasıl gol değil mi lan?
Bak buna gol verir.
Allah senin belanı versin ya Hakem abi.
Hop!
Allah senin belanı versin
Oğlum Erdem ben kaptırım.
Aa, Ümit Öztürk değil mi lan?
ya.
Değil lan değil. Ümit Öztürk burayı şutladılar. Faul müydü sizce?
Bence faul
Bizim Sıraca benzemiyor mu?
Ha bir bakmak lazım ya.
da.
Hemen hemen bak, yorumlara gitmeyin, bakacağız. Sonra diyeceğiz. Yorumlara gitmeyin hemen.
Bak şimdi.
Bakalım. Fol abi.
Bence faul.
Fol fol.
Aa dur. Fred'in hareketi.
Ama dur.
Fred'in hareketi fol ya.
Amrabat'ınkine bakayım.
Ama Amrabat'ınki faulse Fred'inkinin önemi yok.
Amrabat'ınki faul zaten.
Fred'in...
Yo Amra.
Yok bir şey faul değil. Hiçbir şey yok.
Ya bir şey. Ama bunda Fred'de sanki basmış gibi mi? Anlatacağım.
Hadi lan. Aferin.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Oo, siz ne top oynuyorsunuz lan? Lan!
Hadi lan!
Gol!
Ay!
Kıl payı kaçtı ya.
Allah belanızı versin ya.
Oğlum çok iyi oynuyorlar lan.
Burak sen ne yaptın Burak hocam?
Kırmızı kart.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Acun arıyorum.
Manyak mısın?
<clears throat> Acun diyor ki ya bak 9 kişi olması lazım bunların. Direğe mi çarpmış?
Yok ya.
Yok da.
Bak mesela bunu ciddiye almayın.
Sola yaptı bir de bu adam ya.
Dalgasını geçiyoruz. Gülüyoruz, gülün, gülün eğlenin.
Ben de dalgasını geçiyorum ama adam gül diye.
Gülün eğlenin ya.
O zaman şimdi bir önceki maçta.
Hayır.
Yapma ya.
Ben ne dedim az önce?
Abi ya gerçekten salak saçma bir gol yediler ya.
Bak ben ne dedim az önce yani. Saçma sapan bir gol yiyecekler
Harbiden ya.
Ya bir tane pozisyonları yok adamların ya.
dedim yani. Daha bak bir dakika olmadı ben söyleyeli.
Abi ne yapıyorsun orada?
Sohbet ediyorduk ha.
En-Nesyri. Ben daha gelmedim, dur geleceğim zaten.
Her maçta atıyor değil mi bunu?
Şu da güzel bir şey ama adam mesela bulduğunu atıyor. Abi bak Osimhen'i çok seviyorum, Galatasaraylıyım. Bunu Osimhen kalecinin üstüne vurdu. Bak ben sana hiç söyleyeyim.
Atar da abi.
Atamıyor kanka bu aralar. Bir şey var Osimhen'de.
Ha bu temiz topa giriyor topa.
Oha!
Oğlum topa girdi lan.
Topa mı giriyor?
Abi gözünü seveyim ne topu ya.
İlk topa vurmadı mı?
Adamı var ya öldürdü.
Sarı kart, sarı kart.
İlk topa vurdu diye gördüm ben ama arkadan belki diğer ayağıyla temas.
Bence alakası yok. Faul doğru karar. Sarı kart da doğru.
Bakalım ben topa vurdu diye gördüm. Hani?
Abi adamı da alıyor, makasa
Hani
Topa mı vuruyor?
alıyor makasa.
baksana bak bak.
Abi
Adam makası alıyor
Bak Allah aşkına.
makası almış ama ya.
abi.
Oğlum hani ilk pozisyon topu olduktan sonra adamın kafasını kırsan da bir şey olmuyordu.
Adam makası aldı. Öyle bir şey mi var abi?
Topa adam mı vuruyor şu an?
Nasıl oğlum?
<laughs> Topa vurdu, Talisca vuruyor ama faul abi,
Lan Talisca vuruyor topa.
Talisca vuruyor da makası alıyor abi.
adam makası alıyor.
Ya o pozisyon önden olaydı ben görürdüm. Arkadan diye belki şey yapmıştır. Şeyin pozisyonu izledi herhalde.
Mourinho diyor ki Galatasaray kart görmüyor. Ulan Galatasaray 3 tane kırmızı kart görmüş, Fenerbahçe bir tane kırmızı kart görmüş.
Lan o Poku lan. Aferin o Poku.
Ulan be.
<laughs>
Poku.
Fenerbahçe bak kaç oldu ya? 22. hafta oldu hala bir tane kırmızı kart görmemiş.
Nasıl görmemiş oğlum?
Görmemiş bu sezon.
Nasıl görmedik oğlum ya?
Görmemiş abi, bak senin bile aklına gelmiyor şu an.
Ya hele dur onu. Şunun pasa bak ya.
Oğlum teknik direktöre pas atmayacağım.
Olsa ne olacak Aytaç da.
Ya? Öyle ya.
Ha o niye vurdu mesela topa?
Macit dayı.
Tribüne attı. Taraftar var mı dedi.
Olabilir.
Valla Fenerbahçe yani çok çok iyi değil. İyi değil hatta. Kasımpaşa'nın savunma oyuncusunun bir hatasıyla gol attı Fenerbahçe. Onun dışında %100 pozisyonu yok. Kasımpaşa iyi başladı ama istediğini alamadı. Çok güzel goller kaçırdı. 45 dakika izlediğim Kasımpaşa daha iyi oynadı pozisyon anlamında. Top Fenerbahçe'de olabilir. Çok kaçırdı. Fenerbahçe'de hatayla gol attı ama attı mı attı. Nesyri karşı karşıya güzel attı. İnşallah berabere biter diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ya bence 1-0 şu an şey yani iki tane atsalar daha iyi olurdu. Ama o haftaya dediğim gibi Galatasaray derbisi var. Onun için bence bu şekilde oyunu çevirebilir. 1-0 bile bitse hiç sıkıntı yok. 3 puan almak önemli. Alırız da zaten öyle düşünüyorum. Bakalım ikinci yarıda göreceğiz.
İnşallah berabere biter. Kasımpaşa açacak ya. Güveniyorum.
Atar.
Bence de Kasımpaşa iyi oynuyor da Fener atmadan onlar atarsa maç farklı olabilir. Bakalım. Göreceğiz.
Fenerbahçe güzel oynadı benim bakış açıma göre. Güzel bir sonuç da aldı. Bu kadar.
Fenerbahçe kötü oynuyor. Ama ya Kasımpaşa da başta ilk 20 dakika sağlam oynadı da ya bilmiyorum, Fenerbahçe kazanacak ya. Bir şekilde Fenerbahçe'ye kazandıracaklar yani, öyle düşünüyorum.
Ya kazandıracaklar da Fenerbahçe kazanacak ama hani şunu düşünüyorum.
Her türlü kazanırız.
İlk yarı %100 pozisyonlara bakarsan daha çok pozisyon %100 olarak hani gol pozisyonu oluyor ya.
İki tane var aslında.
İşte yetenek abi.
Kasımpaşa.
Yetenek.
Ama işte o da zaten büyük takım farkı. O yüzden işte olmuyor.
Macit dayı.
İnşallah ikinci yarı göreceğiz.
İkinci yarıda görüşürüz.
Senin ben kafana tüküreyim.
Oha, kimse yok lan orada.
Vallahi o Poku'da ne yapıyorsunuz?
Hadi güzel bir orta hadi. Vur.
Vur lan kaleye.
Gol. Gol işte bu.
Güzel gol.
Oğuz attı yine. Aslanım benim be.
Güzel gol abi.
Abi 3 dakikadır top oynuyoruz. Bastırdık orayı, atmamız lazımdı.
Fenerbahçe
Pas kötüydü. Bak seke seke geldi top.
Fenerbahçe iyi oynuyor dediğim zaman bana sallıyordunuz. Hadi buyur bakayım.
İşte bu ya. Abi rahat rahat maç izleyelim ya.
Top kötü geldi aslında ona. Ben kaçırır diye düşündüm.
Şeye bakın, savunmanı yap, uzaklaştır topa bakın. İzle.
Hayır hayır, şurada Opoku koysa alırdı topu.
Tamam.
O adam çok zeki, helal olsun. Bak direkt rastgele açmadı. Biliyordu çünkü içeride kimse olmadığını. Gol be!
Gol be, sonunda ya.
Bu ya. Vallahi billahi ya.
Hadi oğlum ya.
Canlanın ya.
Sonunda be.
Vallahi bir şey değil mi? Hajradinovic'e yazar he.
Hadi 2-2.
Vallahi billahi ya.
Bak adama bak, pozisyonu izleyin direkt ezbere atmadı oraya.
Benim dediğim skora gelecek ya. 3-1.
Biliyordu kimse yok diye.
Hadi 2-2 dedim.
Çok güzel.
Benim dediğim
Biliyordu kimse olmadığını. Dur daha bir şey olmadı ya.
<laughs>
Daha bir şey yok daha dur.
Bir tane pozisyonları var. Ne yani?
Gol be.
Güzel gol mesela.
İnşallah.
Baksana bak atmadı, gördün mü?
Kardeşim ben bu maçı oynayacaktım, oynamadım.
Ezbere atmadı, helal olsun adama.
Adam çok iyi orta açtı ama.
Orta çok iyi orta.
2-2.
Yan açıdan gördüm. Ben ilk baktığımda bu şekilde gitti.
Ben ortada çizgisine baktım. Yuvarlak çizginin oradaydı.
Lan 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 tutun lan! Lan tutun
Attın
Ulan ya.
lan!
attın.
Lan tutun lan!
Ulan ya.
Helal lan kale.
Helal olsun.
Lan tutun lan!
Vur.
Lan!
Am.
O helal olsun la.
Bravo lan kale.
Vurun lan!
Offside, offside, offside.
Kale sakin ol hadi.
Offside lan, adam offside'dan aldı topu.
Lan offside'dı lan harbi.
Bu deplasmana gidecek.
İmkanı yok ya. Kar sınırı mı?
Allah cezası vermesin. Bir gol daha yediler.
İyi pas.
Değil mi?
Oy.
Gol gol
Gol gol.
Gol gol.
gol.
Geçti top.
Geçmedi ya.
Gol lan gol.
Gol gol.
Gol verdi.
Verdi de. Offside değil mi oğlum?
Ben de bir şey gibi gördüm ama.
Çok temiz attı bence.
Gol bu ya, içinden
Gol güzel.
Gol güzel.
çıkardı ya.
Yani
Offside bilmiyorum da.
İşte offside mı?
Dzeko. Dzeko yani.
Biz de bunu istiyoruz. Morata böyle versin, Osimhen atsın. Veya Osimhen versin, Morata atsın. Ama bir türlü sakatlıktan.
Ben Dzeko'yu bu yüzden istedim yani. Oyuna bu yüzden girmesini istedim. Talisca bunu yapmıyordu.
Helal olsun ya.
Talisca kaleye vuruyor zaten.
Ama işte offside olur mu bilmiyorum ya. Nereden geldi o bilmiyorum ki.
Yok abi.
Offside yok ya.
Yok.
Ha o geri bulmuştu ulan var ya.
Ne alaka yok ya. Gerizekalı ya.
O hissettiriyor zaten.
Ya takım yeneceğini biliyordu ya. Ya baksana mesela pozisyona.
Ulan be. Vur vur vurma vurma ya. Çok belli ya.
Ancak bu yani ne yapacaksın ya?
Babam da sağ ayak ha.
Sol ayak mı?
Sola.
Sol ayak mı?
Ya.
Bitir hoca ya.
Aynen bitir bitti zaten. Tamam şeyi kullanır.
Tamamlanmak üzere. Gözler hakemde. Ali
Bitir bitir gerek yok ya.
Fenerbahçe Kasımpaşa'yı
Belliydi zaten yeneceğimiz ya.
Ha, yence bence de belliydi Fenerbahçe'nin. 3 tane attı temiz. Derbiden önce galibiyetini aldı. İnşallah yarın biz de Çaykur Rize'yi yeneriz de. Zor olacak.
Bayağı zor olur.
İnşallah yeneriz de biz de kazanırız.
Ben 3-0 diyordum, 3-1 oldu. Yeneceğimizi zaten biliyordum. Yarın da Rize Galatasaray'a bir çelme takar diye bir düşünüyorum. 1-1 biterse haftaya da biz derbiyi aldık mı bu iş burada biter kardeşim. Başka da bir şey söylemiyorum.
Zaten Fener'in kazanacağını biliyorduk. Başta biraz Kasımpaşa iyiydi ama sonradan zaten Fener kopardı maçı.
Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Kasımpaşa kaçırmasaydı bence beraberlik olurdu. 3-1 dedim. Sonuç 3-1. Doğru yani. Bir şey demiyorum ben.
Adam tutturdu ya.
İki tane hatadan gol attı Fenerbahçe. O da işte büyük takım şansı diyelim. Diğer iki takımda da.
Şans mas yok. Bam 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 vurduk. 3-1 aldık.
Diğer videoda görüşmek üzere.